Herkese merhabalar. Gençlik Odası'nda bu hafta çok özel bir konukla birlikteyiz. Aydilge ile birlikteyiz. Kendisi evini bizlere açtı sağ olsun. Merhabalar.
Merhaba. Gençlik Odası Aydilge'nin odasında bu sefer.
<laughs> Evet, öyle olmuş oldu.
<chuckles>
E, tekrar teşekkürler. Yoğun programımızda kabul ettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şuradan başlayalım. Müzik, yazarlık, editörlük. Bayağı bir e, aslında bu kadar şarkılarının pik yaptığı bir insanın böyle romanla, kitapla çok fazla görmüyoruz, haşır neşir görmüyoruz. Bir farklı bir kişilik var. Aydilge'yi nasıl tanımlıyorsunuz?
Valla Aydilge'yi aslında tanımlamayı hiç sevmiyorum. Çünkü, e, herhangi bir şeyi tanımladığınız zaman onun sonuna nokta koymuş olursunuz. Ben daha çok virgülleri seviyorum. E, bütün o tanımlar aslında bizi bir kalıba, bir, e, şekle, şemale sokuyor. Ben daha çok böyle, e, ele avuca sığmaz olmayı, tanımsız olmayı tercih ediyorum.
Ee, sekiz yaşında T R T'de, hemen bakıyorum.
Evet.
sekiz yaşında
T R T Ankara Radyosu.
T R T Ankara Radyosu'nda e, şey kazanıyorsunuz.
Çocuk Korosu.
Çocuk Korosu sınavını kazanıyorsunuz.
Evet. Evet.
O yıllarda ben tabii şu an tamamen bir dinleyici olarak müzikle ilgili bugün yorum yapacağım. Ee, şeydir, ses zaten oturmamış olur. Nasıl altyapı? Şeyde kaç yaşında başladı ki bir şeyleri keşfetmeye?
Aslında, aslında şöyle ki, e, seste çok sıkıntı olmuyor çocuk yaşlarda. Ergenliğe geldiğimizde seste bozulmalar oluyor. O yüzden on dört yaşında koroda mezun ediyorlar. Bir sene, iki sene aradan sonra da gençlik korosuna, e, geçiyorsunuz. E, sınavları tekrar kazanırsanız, e, ya da girmek isterseniz. E, dolayısıyla çocuk, e, vokali, e, aslında temizdir. Çocuk sesi temizdir. E, ama hani çocuk korosuna, e, girmek, o sınavı kazanmak nereden aklına geldi derse, evet öyle bir şey aklımda yoktu. Yani sekiz yaşında tek aklımda olan, e, deli gibi şarkı söylemek, evde bağıra çağıra, bebeklerle oynamak, bebeklerime elbise dikmek, e, bunun gibi şeylerle uğraşıyordum. Ama tabii çok şarkı söylediğim için, çok böyle kıpır kıpır olduğum için annemle babam hani bu çocuk bari, e, bizim kafamızı şişireceğine, <chuckles> evde bütün gün şarkı söyleyeceğine.
Bu çocuk farklı bir çocuk ama üniversiteyi birincilikle bitiriyor. Şimdi okuyorum. Amerika'da burs kazanmasına rağmen Ankara'dan İstanbul'a geliyor, müzik yapmaya geliyor. Ya böyle aykırı ve büyük hayaller, hedefler koymak küçüklükten gelen bir şey mi? Karakteristik bir özellik mi?
Yani sanırım öyle. Aslında koronun bunda çok, e, şeyi var, e, altyapısı var. Çünkü T R T çok inanılmaz disiplinli.
Sizi tasvir edenler, sizi tanıyanlar, sizi izleyenler, beğenenler çılgın Aydilge diyor, işte pozitif enerjili, çılgın kelimesi zaten çok sürekli duyduğumuz. Demişsiniz ki derdim çılgın olmaktan ziyade kendim olabilmek.
Hı hı, hı hı.
Olabildiniz mi? Olmaya mı çalışıyorsunuz? Bu bir yolculuk mu?
Yani bu, bu aynen öyle bir yolculuk bu. Ee, tabii ki zaman zaman hani, e, Kendini ara, yani kendini arama hali tabii ki bitmiyor. O yüzden dedim ya virgülleri seviyorum diye. Eee, ama gerçekten şimdi asi kız olmak, çılgın kız olmak, eee, şu kız olmak, bu kız olmak tamamen bir reklam sloganı aslında ve imaj çalışmaları bunlar.
Şunu...
Dolayısıyla hani, emm, ş-, ş-, çılgınım, farklıyım, asiyim, özgürüm, şuyum buyum demektense evet kendim olmaya ve hani Aydilge'yi olabildiğince her gün her gün daha iyi bir versiyonuna, e, dönüştürmeye çalışıyorum.
Kiralık Aşk.
<chuckles> Kiralık Aşk.
Herkesin merak ettiği, çok da biz dünden beri dediğimiz zaman size program yapacağımızı çok soran oldu arkadaşlardan. Şarkılarını yazdınız ve dizi pik yaptı. Yani inanılmaz patladı. Hala etkisi çok fazla devam ediyor. Ee, süreçlerde bize şu Kiralık Aşk'la ilgili neler bahsetmek istersiniz? Hayatınıza bir kere nasıl etkisi oldu?
Evet, ya Kiralık Aşk'tan önce aslında daha dönüm noktası gibi olan benim için Kiraz Mevsimi. Kiraz Mevsimi ile beraber dizi müziği alanında daha hızlı ilerlemeye başladım. Ee, ve orada da çok güzel bir aile olduk Kiraz Mevsimi izleyicileriyle. Ee, sonrasında zaten Kiralık Aşk'ın, e, teklifinin gelmesi de aslında onun, onun, ondan kaynaklı. Ee, Kiralık Aşk tabii ki hayatımda çok önemli bir, e, nokta teşkil ediyor. on dört tane ödül kazandırdı bana en iyi <chuckles> en iyi dizi müziği alanında.
on dört ödül. <laughs> Piyasadaki bütün en iyi dizi müzik ödüllerini.
<chuckles> Sanırım evet, e, hepsini aldık geçen sene. Bu çok mutlu olduğum, gurur duyduğum bir mesele. Ama her şey birbiriyle iç içe geçiyor. Yani ben artık şöyle bir, e, şeyi çok net hissediyorum içimde. E, gerçekten insanların duygularını sömüren, ajitasyon üzerinden, e, para, e, sağlayan, şiddeti, e, öven herhangi bir diziye asla müzik yapmam. Yani o dizinin, o yapımcıların, oyuncuların gerçekten samimiyetine, e, insanların o, ım, güzel enerjisini görmeye ihtiyacım var. Onun üzerine müzik yapabiliyorum. Kiraz Mevsimi'nde de keza böyleydi. E, konuk olduğum diğer Güneşi Beklerken, Yalan Dünya vesaire bu dizilerde de hep buna dikkat etmek lazım.
Oyuncuların şarkıya bakış açısı nasıl oldu orada?
Oyuncular çok sevdiler tabii ki. Barış ve Elçin inanılmaz tatlı insanlar. Eee, kibirden çok uzak. Biz işte beraber Mesut Yar'a konuk olduğumuzda da hep beraber şarkıyı söyledik. Özellikle Elçin'in sesi çok güzel. Eee, opera mezunu zaten o. Şan mezunu. Dolayısıyla çok güzel şarkı söylüyor. Beraber işte bir Instagram için de video çekmiştik. Elçin de eşlik etmişti bana. Onun dışında tabii şarkıyı yaparken ben, eee, onlarla daha tanışmamıştım. Eee, daha pilot çekimleri sürüyordu. Eee, oyuncuların resimlerini gördüğümde de etkilendim. Barış'ın mesela, eee, gülümsemesi, Dedim ki hani ne, ne koyabilirim şarkının içine bu kara-, karakterlerden? Ve o zaman benim de dikkatimi çeken sonrasında çok o fenomen oldu Barış'ın gülümsemesi tabii işte, e, Barış Arduç gülüşü diye bir şey ortaya çıktı. Benim de o zaman dikkatimi çekmişti. O yüzden hani mesela şarkının içine yine sözleri yazarken, e, benimle gel, gülümse gel, hayat bazen zor olsa da yine güzel derken işte, e, hep gülümse gel vesaire derken hatta klibini çekerken de hep Barış'ın gülüşünü koyuyorlar.
Hayatınızda keşke ve iyi ki bölümünü alacağız. Keşkeden başlayalım.
Keşkeler yok çünkü hani benim çok sevdiğim bir söz var.
Yok.
Şimdiki aklım olsa geçmişte yaptığım hataları yapmazdım deriz ama geçmişte yaptığımız hataları yapmasaydık şimdiki aklımız olmazdı diye. Dolayısıyla keşkeye hiç gerek yok bence.
Sinan nasıl dinliyor da çok dikkat. <laughs> İyi ki.
İyi ki, iyi ki sevgilim var, onu çok seviyorum. <laughs>
Ee, sizden, bizden de çok istedi arkadaşlar. Ee, bir şeyler dinlemek istiyoruz.
Güneşim kayboldu, kalp vuruldu, aşk tutuldu. Ne kadar saklasam, sus pus olsam yok olur mu? Aşığım aşığım çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa, ardına bakmadan karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa. Aşığım aşığım çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa, ardına bakmadan karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa. Ellerim, gözlerim, hepsi senin gölgelerin. Gülüşüm yerle bir, seni görmek tek sevincim. Aşığım aşığım çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa, ardına bakmadan Karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa. Aşığım aşığım çok fena aşığım dersem uzaklaşırsa. Ardına bakmadan karşıma çıkmadan düş olup kaybolursa. Sana aşık olamam, sana aşık olamam dediğimde akan gözyaşımı tutamam, gözyaşımı tutamam. Ellerim, gözlerim, hepsi senin gölgelerin. Ha.
Ağzınıza sağlık. Bayıldık. Dinleyenler de eminim kendilerini bulmuşlardır burada.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Ee, bugün için de çok teşekkür ederiz. Evinizin kapılarını açtınız bizlere.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.